Ben kutubum. Yok. Allah'ın Resulüne tabiysen kutupsun. Avsın. Allah'ın Resulüne tabi olmak zorunluluğu var. Ben dervişim. Allah'ın Resulüne tabi olacaksın. Ben şeyhim. Allah'ın Resulüne tabi olacaksın. Ben devlet başkanıyım. Allah'ın Resulüne tabi olacaksın. Ben köleyim. Allah'ın Resulüne tabi olacaksın. Ben efendiyim. Allah'ın Resulüne tabi olacaksın. Herkes ona tabi olacak. Allah'ı seviyorsanız ona tabi olun buyuruyor Cenab-ı Hak. Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni. Habibim ilan et bütün insanlara. De ki gerçekten siz Allah'ı seviyor musunuz? E seviyoruz ya Resulallah. O zaman bana tabi olacaksınız. Kime? Resulullah'a yani. Resulullah'a tabi olacaksınız. Allah'a giden muhabbet ancak Resulullah'a tebaiyette tahakkuk eder. Ona tabi olmadan muhabbet-i ilahiye vusul mümkün değildir diyor İmam-ı Rabbani Hazretleri.